Yayınımıza hoş geldiniz efendim. Akın Medya'dan herkese sevgi ve saygılar efendim. Bugün size Şeyh Sadi'nin iyilik ve kötülük hakkında güzel bir sözünü paylaşmak istiyorum efendim. Bostan ve Gülistan adlı eserinde Şeyh Sadi şöyle söylüyor efendim. İyilik ve kötülük yine sahibine döner, insanın kendine döner diyor efendim. Bir başka sözünde kişi iyiliği de kötülüğün de karşılığını görür der yine Bostan ve Gülistan adlı eserinde Şeyh Sadi efendim. Şeyh Sadi büyük bir alim, İran'ın Şirazlı şehrinde büyümüş, ilim yapmış değerli alimlerimizden, Müslüman alimlerimizden bir tanesi efendim. Gerçekten de baktığımızda <clears throat> bu dünyanın bir ilahi adalet olduğunu, bu dünyada bir ilahi adalet olduğunu biz biliyoruz. Kişi kötülüğünü de iyiliğini de karşılığını bu dünyada aslında buluyor. Sormuşlar bir tane alime, kötülük karşılığı nedir diye, kötülük neden olur diye sormuşlar bir tanesine, düşünüre. Kötülüğün sebebi cehalettir demiş. Gerçekten de doğru. Kötülüğün kaynağı aslında cehalettir efendim. O yüzden bir insan bu dünyada ahiretin güzel olması için her zaman iyilik yapmalıdır. Bir tanesi şöyle diyor yine, iyilik yapan iyilik bulur diyor efendim. Yine İbrahim Kalın sözlerinden güzel bir söz efendim. İnsanın niyeti neyse kısmeti de o olur diyor efendim. İnsan bu dünyada iyilik yapmalı. Akıllı insan, idrak eden, düşünen insan gerçekten bu dünyada iyilik yapmalı ki iyilik görsün. Hem bu dünyada hem efendim ahirette karşılığını almak için efendim. Ecir dediğimiz şey. Ecir insanın iyiliğinin kendine yazılması ve karşılığını görmesi demektir efendim. Bu yüzden <clears throat> insanların kötülük yapmaması, kötülüğünün de kendine geri dönmesini varsayarak, böyle davranarak hareket etmesi en güzelidir efendim.
Bugünlük böyle olsun. Şeyh Sadi'nin güzel bir sözünü paylaşmak istedik bugün. Cehaletten konuşalım dedik efendim. Bizi dinlediğiniz için efendim, yayınımıza iştirak ettiğiniz için herkese, bütün dostlarıma çok teşekkür ediyorum efendim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese sevgi ve saygılarımla efendim.